Mustafa Kemal'in çok partili hayata geçme aşamasında ordu ve siyaseti birbirinden ayıran düzenlemeler yapmasında aşağıdaki savaşlardan hangisi etkili olmuştur? A. birinci Balkan Savaşı, B. Trablusgarp Savaşı, C. ikinci Balkan Savaşı, D. birinci Dünya Savaşı, E. Dömeke Muharebesi. Arkadaşlar, doğru yanıt A seçeneğinde yer alan birinci Balkan Savaşı'dır. birinci Balkan Savaşı'nda Türk ordusunun ordu içerisindeki siyasi çekişmelerden dolayı yenilmesi Mustafa Kemal'e ordunun siyasetten ayrılması yönünde bir düzenleme yapmasına olanak tanımıştır. Mustafa Kemal çok partili geçme aşama, hayata geçme aşamasında Erkan-ı Harbiye vekaletini kapatarak orduyu siyasetten ayırmıştır. Mustafa Kemal'in orduyu siyasetten ayırmasında birinci Balkan Savaşı sırasında askerin siyasetle uğraşma yüzünden aldığı yenilgi etkili olmuştur. Doğru yanıt A seçeneğidir.